Zayıf yönünü bul. Yine düşman. İçeri giriyorum. Yaklaşıyorlar, buraya gel. Önemli değil, din kardeşiyiz. İlaca ihtiyacım var. Şşş, sessiz olun. Önemli değil, din... İlaca ihtiyacım... Şşş, sessiz olun. Yaklaşıyorlar, buraya gel. İçeri giriyor. Yine düşman. Zayıf yönünü bul. Önemli değil, din kardeşiyiz. İlaca ihtiyacım var. Şşş, sessiz olun. Yaklaşıyorlar, buraya gel. İçeri giriyorum. Yine düşman. Zayıf yönünü bul. Önemli değil, din kardeşiyiz.
Enemies ahead!
Yaklaşıyorlar, buraya gel. İçeri giriyorum. Yine düşman. Zayıf yönünü bul. Şşş, sessiz olun. İlaca ihtiyacım var. Önemli değil, din kardeşiyiz.